Asist analize üye olun ve takip etmeyi unutmayın. Çok şeyler olacak bu sezon içinde. Onun için asist analizde kalın.
Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi yine Sinan Engin'le beraber geçtiğimiz haftayı değerlendireceğiz. Ama temel konumuz Türkiye Milli Takımı. Öncesinde Sinan abi hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Teşekkür ederim. Dün millilerimiz İzlanda deplasmanında 4-2 galip geldi. Keyifli de bir mücadele oldu. Sen nasıl yorumlarsın?
Çok üst seviye takımlara karşı zorlanıyoruz. İzlanda takımı tabii çok üst seviye bir takım değil. Ama en azından öyle sonuçlar aldık ki geçmişte son birkaç sene içinde bu sonuç tabii bizi çok mutlu etti. En azından oyuncularımızın bireysel performansları acayip şekilde gururlandırdı. Şimdi Türk milli takımına baktığın zaman hepsi çok yetenekli. Yani bireysel olarak yetenekli futbolcu sayımız çok fazla. Dün İzlanda takımına bakıyorsun, çok yetenekli dersen bir iki tane sayabilirsin. Onun dışındakilerin hepsi fizik olarak kuvvetli takım oyuncusu. Ama bizde öyle değil. Bizde 7-8 tanesi Avrupa'da oynuyor şu an. 2-3 tanesi de Türk milli takımında oynayan, ya Türk liginde oynayan oyuncularımız.
Evet.
Dolayısıyla milli takımımızın özellikle Avrupa'da oynayan oyuncuları her geçen gün de üstüne koyuyor. Yani bu Kerem gibi, Arda gibi, Hakan Çalhanoğlu gibi, Orkun gibi baktım arka arkaya sıraladığım zaman futbolcularımızın böyle bir yükselen grafiği var. Şimdi mesela Arda Güler'i dün Real Madrid gibi bir büyük camia, dünyanın en büyük camiası, dünyanın en pahalı kulübü Arda Güler'in tebrikler şeyi yapıyor. Tweet atıyor. Instagram'a koyuyor. Dolayısıyla yani bunlar Türkiye adına çok önemli şeyler. Yani ülke çok futbol olarak aslında çok iyi yerde olmasa bile ama bireysel futbolcularımız her geçen gün Türkiye'nin tanıtımını yapıyor ve yavaş yavaş da Avrupa'da artık oynamaya başlıyorlar, söz sahibi olmaya başlıyorlar. İşte Kerem'in durumu. Kerem'e bakıyorsun Galatasaray takımındayken mutsuz bir Kerem ama bugün bakıyorsun her oynadığı maçta milli takımın müthiş işler yapıyor. Dolayısıyla aynı şekilde Hakan Çalhanoğlu denilen bir oyuncu var. İtalya'nın en iyi orta sahalarından birisi. Biz burada ağır eleştiriler yapıyorduk ama. Şimdi buradan nereye geleceğim? Türk milli takımımızın bu kadar yetenekli oyuncuları var. Ama hala bir takım oyunu oynamıyoruz. Türk milli takımının futbolcuları, Türk milli takım futbolcuları en azından aynı bir arada oynatma şansı buluyorsun ve bunları devamlı oynattığın zaman da bir takım haline, bir takım yaratabiliyorsun. Şimdi milli takımımızın her zaman bir 11'i sayabilirim ben. Avrupa Şampiyonası'ndan itibaren. Her zaman baktığın zaman aynı 11 hemen hemen oynatıyor Montella. İşte bunu devam ettirmesini hep söyledik ve devam ettiriyor. Onun için milli takımımızın bir 11'i artık Hemen hemen bir iki eksikle falan sakatlık giriyor çıkıyor ama oluştu diyebiliriz. Yani bir takım yaratsın Montella ve bu takımla devam etsin.
İskeleti oturtmak lazım.
Aynen öyle ve öyle de gidiyor. Görüntü o. Onun için yani milli takımımız dün akşam çok önemli bir iş yaptı. Yani İzlanda takımı o şartlarda, o sahada, o buzlu zeminde çok sert koşan, takım oyunu oynayan bir İzlanda takımını ve ilk defa yendiğimiz deplasmanda ilk defa yendiğimiz bir takıma çok en az 5-6 tane 7 tane falan gol pozisyonumuz var. 4 tane de şahane goller atarak maçı kazanıyoruz. Yani bu çok sevindirici ve rakibin sahasında oynuyoruz. Hep de hani 3. bölgede oynadık oyunu. Yani öyle kontratak falan değil. Rakip kontratak yaptı bize. Dolayısıyla biz dünya sıralamasına baktığın zaman Avrupa Şampiyonası'ndan sonraki yani mesela İtalyalar, Portekizler, Fransızlar, Fransa, İspanya, arka tarafa da baktığın zaman işte Karadağ değil işte sayalım, Slovenya falan filan. Yani arada bir takım olduk şimdi biz. Şimdi bizim bu üst sıraya çıkmamız için işte arka arkaya oynamamız lazım. Ama bizim futbolcularımız bu takımlarda oynuyorlar. Bu İtalya, Fransa, İspanya dediğimiz yerlerde oynuyorlar. Ama neden o sırada işte olmayalım? İşte bu da oynayarak olacak. Bunu Montella oynatarak bu takımı hazırlayacak.
Başlangıcı Euro 2024'te yaptık aslına bakarsan abi.
Evet.
Şimdi de devam ettiriyoruz. Önümüzde de bir 2026 Dünya Kupası var.
Aynen.
Bu istikrarlı kadro yapısı ve Montella ile devam edersek 2026 Dünya Kupası'nda neyi hayal edebiliriz?
Yani muhtemelen Montella ile devam edecek gibi duruyor. Yani görüntü o.
Görüntü o.
Yani futbolcular seviyor. Baktım mı de yani şu an doğru işler yapmaya başladı. Yani yanlış yapmıyor, doğru işler yapmaya başladı ama Türk milli takımının bir tane çabuk arka tarafta bir stopere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bir de merkez santrafor dediğimiz golcü bulması gerekli. Yani golcü. Yani golcü. İyi futbolcumuz çok. Bak iyi futbolcumuz çok. Kim iyi futbolcumuz? Hepsini sayabilirsin. Arda'sından, Kerem'inden, Hakan'ından, Barış Alper'inden, İrfan'dan hepsini. Bunlardan devşirme santrafor da yapabilir. Ama bir tane bizim buraya santrafor bulmamız lazım. Bir golcü bulmamız lazım. Yani bu Kenan mı olabilir, Bertuğ mu olabilecek? Yani arkadan Enes mi olacak?
Enes Ünal var.
Yani arkadan baktım mı bir tane bizim oraya santrafor işte. Yani milli takımımızın santraforu bu. Golcüsü bu. Tartışmasız diyeceğimiz bir adam bulmamız lazım o şampiyonaya. Ama muhtemelen bu iskelet bu. Genç bir kadro, iskelet bu. Yani şampiyonada muhtemelen bu kadroyla gidilecek.
Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final görmüştük. Peki Dünya Kupası'nda çeyrek final, yarı final neyi hayal etmeliyiz açıkçası? Net bir yorumun var mı?
Ya şimdi net bir yorum söyleyemem ama en azından yani çeyrek finale kadar bunu hayal etmemiz lazım. Yani buraları, bunları biz yaptık.
Minimum.
Bunları yapmamız lazım. Yani en azından burayı hedeflememiz lazım. Görüntü o.
Evet, elde de iyi bir jenerasyon varken çeyrek final, yarı final hayal değil.
İşte Montella çok şanslı. Montella çok şanslı. Montella çok yetenekli bir futbolcu topluluğuyla beraber şu an. Bir tane kötü futbolcu ve bir tane vasat futbolcu ve en önemlisi Kriminal futbolcu hiç yok. Yani kriminal futbolcu ne demek? Kriminal futbolcu takımlarındaki fanatik futbolcular milli takımda sorun yaratıyordu dikkat edersen. Gittiği yerlerde işte mesela Rams Park'a geliyorsun sorun yaratıyor.
Geçmiş yıllarda.
Saraçoğlu'nun öteki sorun yaratıyor. İnönü'ye gidiyorsun öteki sorun yaratıyor. Yani bu tip futbolcu yok. Yani kriminal futbolcu yok milli takımında. Tamamıyla bir kolej takımı dersin ya. Evet o tip oyuncular var. Yani düşünebiliyor musun? En kriminal oyuncun Arda Güler. Düşün anda yani. Yani kriminal derken. Yani anladın mı? En huysuz diyebileceğim mesela yani. Yok. Çünkü öyle bir oyuncu topluluğu var. Onun için Montella çok şanslı diyebilirim.
Avrupa Şampiyonası'ndaki
Ayrıca Mahmut Kafe'ye de teşekkür ediyoruz. Mahmut Kafe'ye. İçelim biraz daha Mahmut Kafe'den de.
desteklerinden dolayı da Mahmut Kafi'ye teşekkür ediyoruz.
Çok güzel.
Afiyet olsun abi.
Kahvesi de çok güzel. Aynen bakalım kahveye. Oo, çok güzelmiş.
Afiyet olsun abi.
Çok teşekkürler Mahmut Kafe'ye de ayrıca da.
Euro 2024'te bir çeyrek final yakaladık, bahsettik. Uluslar Ligi'nde de arka arkaya galibiyetler geliyor. Namağlup devam ediyoruz bu süreçte. Sen de bahsettin Montella çok şanslı diye. Peki bu iyi giden süreç Montella'nın başarısı mı yoksa oyuncu grubumuzun çok yetenekli olmasından kaynaklı mı? Bireysel başarı mı? Kime payı daha çok fazla verelim?
Birincisi elinde çok iyi futbolcu topluluğu var. Bireysel yetenekli futbolcuların çok var. Bugün Arda Güler olmadığını düşün. Arda Güler yoktu 2 sene önce, 3 sene önce mesela.
Kenan Yıldız yoktu.
Bugün yani Kerem'in bu formu mesela. Yani ya buna şöyle etki yapabilirsin. Ha Montella'nın da bu kadroya bir motivasyonu var diyebilirsin.
Dokunuşu var.
Ama milli takımdaki futbolcu zaten yetenekli geliyor. Milli takımdaki futbolcuya bir şey öğretmiyor Montella. Sadece onları Montella monte ediyor. Sadece onlara ne yapacaklarını söylüyor, onlar da yapıyorlar. Onlar zaten Montella'nın söylediği şeyleri zaten onların yapmaları gereken şeyler. Onun için tamamıyla bu takımda yani Montella'nın katkısı olabilir ama iyi bir jenerasyon var. Bireysel yetenekleri üst seviyede futbolcu grubuna sahibiz biz. Montella'nın en büyük şansı bu.
Barış Alper olmadan 4 gol attık. Barış Alper'siz Türkiye'yi nasıl yorumlarsın?
Şimdi tabii Barış Alper'e bakıyorum, çok eleştiriler var. İşte Barış Alper oynamadı. Milli takım 4 gol attı. Barış Alper zamanında gol yoktu. İşte 0-0, 1-0 zar zordu falan. Hayır. Ben iddia ediyorum. Dün akşam Barış Alper olsaydı daha farklı maç olabilirdi milli takımımızın adına. Çünkü tam Barış Alper'lik bir zemin, tam Barış Alper'lik bir maçtı. Fizik gücü üst seviyede bir maçtı ve Barış Alper'in dün akşam çok işler yapacağını düşünüyorum. Katılmıyorum. Barış Alper milli takımımız için gerekli bir oyuncudur. Ha önceden girer, B planı olur, kafadan oynar, onu bilemem. Ama Barış Alper bu milli takımda olmalı. Çünkü Barış Alper rakibi yıpratıyor. Takım arkadaşlarına pozisyon açıyor. Yani savunmayı şaşırtıyor Barış Alper. Devamlı oyun içinde bir aksiyon yarattığı için takım arkadaşları da daha çok pozisyon bulabiliyor. Onun için Barış Alper yoruldu deniliyor. Barış Alper yorulsun. Geçen sene 60-70 maç oynamış. Bu sene de oynuyor. Geçen sene Galatasaray'ın şampiyon olmasının en büyük etkenlerinden Torreira ile beraber Barış Alper'dir. Yani Barış Alper'i kenara atamazsın. Barış Alper yok, Barış Alper kendine bakmıyor. Yok Barış Alper şöyle yapıyor, böyle yapıyor diyorlar. Ya kardeşim, kendine bakmayan adamın bu kadar fizik gücü olabilir mi? Yani Barış Alper kendine bakmıyor. E peki bu fizik gücü nasıl? Çünkü Barış Alper zaten fiziki değerleri üst seviyede olduğu için bu kadar ön plana çıkıyor. Barış Alper kendine çok iyi baktığı için bu kadar formda, bu kadar kuvvetli. Kendine bakmayan insan bu kadar kuvvetli, bu kadar maçın içinde 70-80 tane devamlı 60 metre, 70 metre depar atabilir mi Barış Alper? Ben buna katılmıyorum. Barış Alper bence form düşüklüğü olduğunu da düşünmüyorum. Barış Alper milli takım ve Galatasaray'ın vazgeçilmez oyuncusudur.
Ki İzlanda gibi bir deplasmanda da fizik gücü yüksek olan bir takıma karşı fiziksel anlamda cevap verebilecek bir Barış Alper'e bence de kesinlikle ihtiyaç vardı dün. Bundan sonraki serüvende de olacaktır. Peki maçın yıldızı kimdi sence? Çok fazla isim de ön plana çıktı ama
Vallahi Kenan'ı çok beğendim. Arda'yı çok beğendim. Kenan, Arda, yani Kerem bu şekilde sayabilirsin. Savunmada sıkıntı vardı. Yalnız şimdi Merih'le Abdülkerim Bardakçı'ya baktığın zaman kötü oynadı deniliyor. Şimdi bu tip zeminlerde futbol oynayan insanlar bilir. Bu tip zeminlerde savunma oyuncularının ayakta durması zordur. Savunma oyuncusunun oynaması çok zordur. Dikkat et rakibin savunmasına. Onlar da çok hata yaptılar. Onların da savunmalarına hiç demiyoruz. Sadece bizim savunma diyoruz. Hayır, onların savunmaları çok hata yaptı.
onlar bir de o zeminde oynamaya alışık. Biz hiç alışık değiliz abi.
Aynen, bir de biz yani kramponumuz şeyimiz falan çok ayakta duramadık. Onun için yani Abdülkerim Bardakçı'yla Merih Demirel'in dün akşamki uyumsuz görünmeleri veya işte biraz savunmada sıkıntı yaratmaları tamamıyla zeminden kaynaklanıyor. Çünkü ayakta duramıyor. Tek hamlelik bir zemin vardı. Yani onun için dolayısıyla ben Merih'le Abdülkerim Bardakçı'ya da ayrıca güveniyorum.
Çok fazla konuşulmadı galibiyetten ötürü ama ikinci yediğimiz golde Uğurcan'ın da bir hatası oldu.
Timing hatası var Oğulcan'da. Evet.
Kaleyi boşalttı.
Uğurcan timing hatası yaptı. Timing hatası yaptı. Erk çıkamadı. O da işte zeminden. O da kaygan zeminden dolayı. O da çıkamadı. O da kayıyor orada. Yani o zemine bakman lazım. O zemin buz, altı buz. Dün akşam orada bizim futbolcularımız çok büyük iş yaptılar. O zeminde değil yürümek, yani değil yürümek. Nasıl koştular bilemem ama mesela bir de tabii bunu es geçmeyelim. İrfan Can'ın müthiş bir golü var. İrfan Can perdeyi açtı aslında.
Kesinlikle.
Yani Oyunu döndürdü. Oyunu döndürdü. Yani takımını ateşledi atmış olduğu golle İrfan Can. İrfan Can da dün maça damga vuran isimlerden birisiydi. Ama mesela çok eleştiriliyor mesela Hakan Çalhanoğlu. Ben Hakan Çalhanoğlu olmadan da bir milli takım orta sahası düşünmüyorum. Mesela gizli kahraman var Orkun Kökçü. Çok koşuyor, müthiş mücadele ediyor. Topla devamlı temas halinde. Yani milli takımımızın yani Torreira'sı diyebilirsin. Galatasaray'ın Torreira'sı nasıl varsa milli takımımızın Torreira'sı da bana göre Orkun'dur.
Evet, bence de hakkını teslim etmek lazım.
Aynen.
Milli takımımızı tebrik edelim. Önümüzdeki ay yine bir milli ara olacak.
Aynen.
Orada da iki mücadelemiz var. Yine Montella ve öğrencilerine aynen konuşmadı.
Galler maçı var. Galler maçı var. Kayseri'de oynanıyor Galler maçı. Ben mesela o maçın İstanbul'da oynanmasını isterdim. Yani 50 bin kişinin önünde oynanmasını isterdim maçı. İstanbullu futbol severlerin önünde oynanmasını. Kayseri yanlış anlamasın. Kayseri'de bir futbol şehri olabilir ama bu maç İstanbul taraftarı, çünkü İstanbul'daki milli takım severler yani herkes milli takım maçına gitmiyor artık. Öyle bir şey vardı dikkat edersen. Milli takımı sevenler diyorum.
Son dönemde.
Herkes milli takımdan, çoğu insanlar milli takımdan soğumuşlardı. İstanbul'da milli maç bile koyamıyorduk hatırla.
Evet.
Ama bu maç milli takım futbolcusuyla buradaki İstanbul'daki milli takım taraftarlarımızın, Türk taraftarlarımızın bizim barışma maçı diyebiliriz. Hatırlarsan yıllardır oyundan çıkan bir futbolcumuz hiçbir zaman alkışlanmadı yıllardır bir süreçte. Çünkü niye? Hep takımdaşlık vardı, fanatik vardı, fanatizm vardı ve iyi sonuçlar alınmıyordu. Ama bugün öyle değil. Ya bugün ya şimdi Arda Güler'in oyundan çıktığını düşün. Maçın 2-0 olduğunu düşün. Kerem Aktürkoğlu'nun. Şimdi adam bakar mı kardeşim Fener'miş, Galatasaray'mış? Hayır. Milli olarak olaya bakacak. Çünkü öyle bir hava var şu an İstanbul'da ama bunun kararı verilmiş. Kayseri'de oynanacak. Milli takımımız maçı da kazanır diyorum Kayseri'de.
Umarız bundan sonraki mücadelelerde de yine İstanbul'da da biz de izleme şansı elde ederiz diyelim.
Aynen. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin en sevilen e-ticaret uygulaması Trendyol. Bu sezonda Süper Lig'in isim sponsoru. Ülkemiz futboluna her zaman büyük destekler veriyor. Hangi renge gönül vermiş olursa olsun tüm taraftarların da yanında. Takımların yeni sezonda giydiği formalar, tişört, polar, eşofman gibi tüm ürünler Trendyol'da. Futbol aşkı sayfasında ayrıca çocuğunuzun okulda ihtiyacı olacak tüm spor ürünleri de Trendyol'da. Avantajlı ürünler, bedava kargo, kuponlu ürünler gibi birçok fırsat sizi bekliyor. Siz de A'dan Z'ye tüm taraftar ürünlerini Trendyol'da bulabilirsiniz.
Milli takım defterini kapatalım abi istersen.
Aynen.
Hafta sonu da lig karşılaşmaları yeniden başlıyor.
Eyvah eyvah eyvah.
İlk karşılaşma cumartesi günü Antalyaspor Galatasaray maçı.
Felaket. Evet.
Alex Okan Buruk'a bir çelme takabilir mi? Ne diyorsun?
Bana göre Alex'in final maçı.
Veda diyorsun.
Yani Alex kaybederse bu maçı sıkıntı yaşayabilir.
Çünkü Alex'in de takımı kısıtlı, transfer yasağı var, kısıtlı bir kadrosu var. Ama Alex bu maçı kaybederse bir değişime gidebilir Antalya yönetimi. Onun için Alex için çok kritik bir maç. Galatasaray'ın içinde bir dönüş, viraj maçı. Yani dolayısıyla 3 ihtimalli hep deriz maçlar ama ben Galatasaray'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Bir skor tahmini alabilir miyim senden?
Ya ben bu Galatasaray 3-1, 4-1 bu maçı alacağını düşünüyorum.
Farklı mağlubiyet gerçekten Alex'i koltuğundan edebilir.
Yani 3-1, 4-1 alacağını düşünüyorum. Farklı mağlubiyet Alex'i koltuğundan eder mi bilmiyorum. Yani gönül isterse tabii bu mağlubiyetle Alex görevini ya belki de bırakmayacaktır.
Belki de.
Devam ettirecektir ama ben Galatasaray'ın bu maçı farklı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın temposu, üst düzey bir temposu var ve Osimhen mi, Icardi mi düşüncesi var. Bana göre ikisiyle de oynamalı. Yani hani ikisinden birini mi oynatacak diye soruluyor. Ben Osimhen'le Icardi'yi aynı anda oynatırım yine bu maçta da Antalya'da.
İkisi de sağlıklıysa oynatma taraftarız.
İkisini de oynatırım bu maçta. Tartışmasız oynatırım.
Zaten köprüden önceki son çıkışı olacak. Bir sonraki mücadelede Beşiktaş karşılaşması. O yüzden bir motivasyon kaynağı olur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onların da alacağı 3 puan.
Zaten yani zor 3 periyot var şu an baktığın zaman. Hafta içleri de var. Yani 10 günde, evet 10 günde 3 tane maç oynayacak takımlar.
Avrupa maçları var.
Dolayısıyla Galatasaray için yani bu maçı her türlü kazanması gereken bir maç moral açısından.
3 birlik, 4 birlik bir galibiyet beklediğini söyledim ve pazar günkü saat 16'da başlayacak olan Beşiktaş-Konyaspor karşılaşmasına da bir bakalım.
Aynen.
Modlar düştü biraz Beşiktaş'ta. Tam toparlama maçı.
Şimdi evet, Beşiktaş'ın da var olma maçı bu maçta. Yani ben varım ligde. Eğer Beşiktaş burada takılırsa Van Bronckhorst da ağır eleştirilir. Ağır eleştirilir. Takılırsa çünkü hafta içinde Lyon, sonra Galatasaray. 3 maçı var. Beşiktaş'ın da kritik. Yani bu üçünden nasıl çıkacak Beşiktaş? Onun için burada da teknik direktörün Beşiktaş taraftarıyla hafif böyle bir soğukluk yaşamış dikkat edersen. Protesto eden gelmesin gibi falan diye. Bunu tabii taraftara böyle bir şey söyleyemezsin. Dolayısıyla Beşiktaş Konya maçını özellikle mutlaka önünde kazanması lazım.
Son dönemde alınan mağlubiyetlerin telafisi niteliğinde bir maç olacağını düşünüyoruz o zaman.
Aynen. Ve Beşiktaş'ın ve bu maçı çok zor olacağını düşünüyorum.
Ben de hemfikirim.
Yani 2-1 falan Beşiktaş'ın da bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Tek farklı bir galibiyet opsiyonunu da söylemiş olalım o zaman Beşiktaş adına.
Aynen.
Saat 19'da da pazar günü Samsunspor Fenerbahçe maçı var ki haftanın maçı gibi.
Of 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 of.
Ya ikinci sırada şu an Samsunspor.
Of of of. Samsunspor Başkanı Galatasaraylı. Bunu herkes biliyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hep söylüyor Samsunspor Başkanı. Bu dört maçın Avrupa maçların, özellikle büyük maçların diyor, primleri bellidir diyor bizde diyor. Ekstra primleri vardır diyor. Dolayısıyla Yüksel Başkan zaten Bunu çıktı açıkladı. Yani bu maç Galatasaraylıktan ziyade ve futbolcularının prim kazanmak için bir fırsat. Şimdi müthiş bir grafiği var Samsunspor. Çok tempolu, çok koşan bir takım. Ön tarafta çok iyi oyuncuları var. Fizik gücü üst düzeyde bir takım. Samsun Fenerbahçe'yi zorlayacak mı? Çok zorlayacak. Eğer Fenerbahçe bu maçı kaybederse büyük sıkıntılar yaşar camia olarak. Bak büyük sıkıntı. Mourinho gerçek anlamda tartışılır Samsunspor maçını. Eğer Fenerbahçe kaybederse büyük sıkıntı yaşar. Ne bu sıkıntı? Mourinho 1 tartışılır. 2 Antalya Galatasaray maçı eğer Galatasaray kazanırsa puan olarak geriye düşüyorsun. Dolayısıyla yine taraftar hafta içindeki maçta homurdanmaya başlar. Homurdanmaya başlar. Onun için ama ben Fenerbahçe'nin Samsun'u 2-0, 3-1 gibi kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Samsun'u yeneceğini düşünüyorum.
Milli maçta da gördük ki zemin kötüydü, sıkıntılıydı açıkçası.
Evet.
Fenerbahçe'nin de işi aslında o zeminde zor gibi görünüyor abi ama 2-0'lık, 3-1'lik bir galibiyet.
Aynen. Kolay maç yok. Kasımpaşa maçı mı kolay? Mesela bak diyorsun değil mi mesela içeride? Yani işte veya içeride Bodrum mu kolay? Hayır, kolay falan diye bir maç yok. Onun için ben Fenerbahçe'nin çok zorlanacağını ama bu maçı yani en az bir veya iki farklı üst seviyede olacağını, 2-1, 3-1 gibi de kazanacağını düşünüyorum.
Hep beraber göreceğiz hafta sonundaki karşılaşmaları abi.
Mesela bir Eyüp Göztepe maçı var. Çok merak ettiğim bir maç var benim. Arda Turan'ın.
İzlemesi keyifli olacak.
Aynen çok güzel maç olacak. Göztepe'de istim üstünde, Eyüp de aynı. Burada da Arda Turan büyük antrenörlük sınavı verecek bu maçta da.
Orada beklentin ne abi?
Ben Eyüp kazanır diyorum. Ben Eyüp kazanacak diye düşünüyorum. Ama kırmızı kartlar olabilir. Oyun içinde bazı şeyler gelişebilir ama ben Eyüp'ün Arda Turan farkıyla kazanacağını düşünüyorum.
Onu da hafta sonunda göreceğiz.
Göreceğiz.
Tahmin bölümümüzde bu şekilde kapatıp görsel bölümüne geçiş yapalım. İlk görüntümüz bu abi. İzlanda Türkiye maçı hakeminin pozisyonu VAR'da inceleme süresi ekrana geliyor.
İşte bu kardeşim ya.
15.
İşte bu, matematik çözmüyorsun ya. Matematik çözmüyorsun. Bizde matematik çözüyorlar ya. Bizde matematik çözüyorlar. Al geldi 5 saniye. Bak 5, 6 saniye değil. Pozisyona baktı, döndü. Bütün hepsinde. 5 saniye. Bizde 2 dakika. Sağdan bakıyor. Abi ne yapayım? Oradan mı vereyim? Buradan mı? Bak buradan değdi. Galiba değmedi. Falan var işte yandan da falan filan. Ya hayır. Baktı, kararını verdi. Yürüdü gitti. 5 saniye.
Acaba bizim Türk hakemleri VAR'a gidip talimat mı bekliyor kulağına?
Bence korkuyorlar. Bizim Türk hakemleri korktukları için çok çabuk karar veremiyorlar.
Anladın mı? Aman hata yapmayayım diye. Hayır işte bak geldi. Ha pozisyonlar kolaydı aslında. Böyle bir şans da. Ama fark etmez. Bizde öyle değil. Bizde en kötüsü 25-30 saniye. Bak en kötüsü. 2 dakikada olanlar var. İşte bu. İşte bu kardeşim. İşte bu, görüyor musun?
Türk hakemlerinin örnek alması lazım.
5 saniye. 5 saniye. Akşam saydık biz. 4-5 saniyede işi bitiriyor adam ya.
Türk hakemlerinin örnek alması gereken bir pozisyon yaşadık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir sonraki görselimize geçelim.
İrfan Can.
Gençler Birliği Akademi'nin İrfan Can Kahveci paylaşımı Ankara ayazını görmüş, İzlanda soğuğu fark etmez.
Bravo. Çok güzel. Gençler Birliği harika açıklama yapmış. Müthiş bir gönderme yapmış. İrfan Can'a da sahip çıkmış. Burada da aynı zamanda. Hakikaten çok güzel. Ankara'nın soğuğu da aynen Ankara'nın soğuğu da İzlanda'nın soğuğuna yakındır.
Keser adamı.
Aynen öyle yakındır.
<laughs> Bir sonraki görselimize geçelim.
Evet.
Erzurumspor resmi hesabı paylaştı. Bir sonraki eşleşmede Erzurum'da karşılaşalım diye hem de bizim çocukları tebrik etmişler.
Evet.
Eğlenceli bir görselle.
Harika. Erzurumspor'u da buradan kutluyorum. Erzurum'daki saha ama böyle değildir. Bizim sahalarımız daha iyi. Alttan ısıtmalarımız falan daha iyidir. Düşün yani. Bizde böyle saha olsa bize neler söylerlerdi.
O zaman İzlanda yetkililerine bir çağrı yapalım. Şu zeminleri düzelsinler.
Aynen. İzlandalılar zeminlerinizi düzeltin önce. Adam olun. Zeminlerini düzeltin. Dün akşam bak çocuklar çok zor şartlarda oynadılar. Onun için buradan da Erzurum'a da selam olsun.
Evet, buradan da Dadaşlara selamımızı ilettikten sonra teşekkür ediyoruz abi sana.
Aynen öyle.
Ağzına sağlık. Mahmut Kofi'ye de
Mahmut Kafe'de hoş geldi diyelim asist analize. Teşekkür ediyoruz ayrıca da Mahmut Kafe'ye. Çok teşekkürler. Kahvesi de çok güzelmiş.
afiyet olsun abicim. Tekrardan ağzına sağlık. Haftaya yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Hoşça kalın.